Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Gintama her ne kadar troll bir anime gibi dursa da tarihi bir anime. Mangakamız Sorachi sıkı bir tarih hayranı. Bu yüzden Gintama'yı da oluştururken birçok tarihi kişilikten ilham almıştır. Karakterlerin bağlantılarını bile bu şekilde oluşturmuştur. Gintama hakkında etrafınızda çok duyduğunuz bir söylem vardır. Fazla anime izlememiş insanların Gintama'yı anlayamayacağına dair. Japon tarihinden birçok samuraya ve yaşadıkları olaylara gönderme yapan Gintama'da en alakasız karakterlerin bile tarihten, kişiliklerden esinlendiğini öğreneceksiniz. Tam anlamıyla bağlantıları anlamak için Meiji restorasyonunu araştırmanız gerekiyor. Bu konuya bu videoda değinmeyeceğim. Kendiniz araştırıp öğrenebilirsiniz. Ya da dilerseniz bunun için ayrı bir video çekebilirim. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Lafı çok fazla uzattık. Gelin Gintama animesinin tarihten esinlendiği kişilere ufakça bir göz atalım. Arkadaşlar, kişilerden önce bu olaya değinmek istedim. Tam emin değilim ama bence Amanto istilası Japonya'nın Amerika ile olan savaşına bir gönderme. Aynı Amantoların savaşı kazandıktan sonra yeni bir hükümet kurması gibi Amerika'da Japonya savaşından sonra yeni bir hükümet kurmuştur. Ben Amanto istilasının Amerika-Japonya savaşından sonrasına bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Gintama animesinin Psycho ana karakteri Gintoki, tarihte yaşayıp yaşamadığı tam olarak bilinmeyen Kintaro'dan esinlenilmiştir. Japon mitolojisinde dağ evi tarafından kaçırılan insanüstü bir büyüklüğe sahip bir erkek çocuktur. Dağdaki hayvanlarla konuşabilme yeteneğine de sahiptir. Minamoto no Raiko ile tanıştıktan sonra onun adamı olmuştur. Adını Sakata no Kintoki olarak değiştirmiştir. Raiko'nun önde gelen dörtlüsünden birisidir.
ズラじゃないカツラだ。
Repliğiyle tanıdığımız Zura, mimar, siyasetçi, aynı zamanda da samuray olan Katsura Kogoro'dan esinlenilmiştir. Meiji dönemini oluşturan üç kişiden birisidir. Bu yüzden Shinsengumi ile araları kötüdür. Erken yaşta hastalanarak ölmüştür. Sadece Gintama animesiyle kalmamıştır. Kenshin animesinde de Kenshin'in emir aldığı kişi Katsura Kogoro'dur. Sakamoto Ryoma, Sakamoto Tatsuma'nın esinlenildiği kişidir. Japonya'da Bakumatsu şogunluğunun devrilmesinde önemli bir rol oynayan samuraydır. En önemli başarısı ise uzun zaman birbirlerine düşman olan iki güçlü beyliğin barışında müzakere edilmesini sağlamaktır. Gintama animesinde de bolca müzakere yeteneğini görmüş bulunmaktayız.
Takasugi Shinsuke, Takasugi Shinsaku'dan esinlenilmiştir. Meiji Restorasyonunda önemli bir katkıda bulunmuştur. Keitai adında gayri resmi bir ordu kurmuştur. Gintama animesinde de mangaka bunu olduğu gibi çakmıştır. Kawakami Gensai, Gintama'da Kawakami Bansai olarak hayat bulmuştur. En sevdiğim karakterlerden birisidir. Gensai, geç Edo döneminin samuraylarından birisidir. Oldukça yetenekli bir kılıç ustası olan Gensai, dönemin en önemli suikastçılarından birisidir. Gensai'nin yüksek hızlı kılıç disiplini gün ışığında hedeflerine suikast yapmasına izin vermiştir. Keitai'ye bağlı bir suikastçıdır. Hükümete karşı isyanlara katılmıştır ve idam edilmiştir. Animede de Keitai'ye bağlı bir samuray olması bundan esinlenilmiştir. Hattori Hanzo, Hattori Hanzo'dan esinlenilmiştir. Sengoku döneminin en meşhur ninjalarından birisidir. Gintama animesinde de ünlü bir ninja olarak tasvir edilmiştir. Gintama'da gördüğümüz polis kuvveti Shinsengumi, Japon tarihinde gerçekten var olan bir birliktir. Bu birliğin komutanı ise Kondo Isao'dur. Kondo Isao, Shinsengumi zamanında Shogun'la hiç çalışmamıştır. bin sekiz yüz altmış üç yılında Shogun'u korumak için Kyoto'da Roninlerden oluşan bir birliği organize etmiştir. Bunu animede de görmüştük. Yakın arkadaşı Hijikata ile birlikte Yamanami, Keisuke, Okita Soji, Harada, Sanosuke, Nagakura Shinpachi ile birlikte Roshigumi olarak bilinen gruba katılmıştır. Sonrasında gerçek komutan Hachiro'nun asıl amacını anlayınca Kondo ve Hijikata geriye kalan birkaç kişiyle birlikte Kyoto'da Roshigumi'yi kurmuştur. Aizu'nun gözetimi altında imparatorluğun başkenti olan Kyoto'yu koruyan bir polis kuvveti haline gelmiştir. Daha sonra bu grubun ismini Shinsengumi olarak değiştirmiştir. Shinsengumi yeni birlik anlamına gelmektedir. Otsune isimli biriyle evlenmiştir. Bunun hakkında çok fazla detay bulunmamakta. Bunu da Gintama animesinde Shinpachi'nin ablasının esinlenildiği kişi olduğunu düşünüyorum. Hijikata Toshiro adını Shinsengumi'nin şeytani yardımcı kaptanı Hijikata Toshizo'dan almıştır. Katsura'nın başını çektiği Meiji Restorasyonuna karşı gelmiştir. Animede de bolca Hijikata ve Katsura'nın atışmasını görmüşüzdür. Bu da buna bir referanstır. Gintama animesinin psikopat, sadist, manyak karakteri Sogo, Okita Soji'den esinlenilmiştir. Shinsengumi'nin en güçlü samurayı olduğu bilinmektedir. Aynı zamanda birinci bölüğün kaptanıdır. Animede olduğu gibi çok şaka yapmayı seven bir insanmış. Ama gerçekte bombayla Hijikata'ya falan saldırdığını tabii ki düşünmüyorum.
Shinsengumi'nin gözetmeni ve casusu Yamazaki Sogaru, Yamazaki Susumu'dan esinlenilmiştir. Kendisi aynı animede olduğu gibi Shinsengumi'nin casusudur. Animede bulunan ikinci sınıf karakterlerin bile gerçekte yaşamış kişilerden esinlenildiğini görmek gerçekten harika. Yamazaki ile birlikte tüm Shinsengumi üyeleri birebir tarihten alındığı için burada Shinsengumi'yi kesiyorum. Kotamızı doldurduk. Daha fazla Shinsengumi'den bahsetmeye çok da gerek olduğunu zaten düşünmüyorum. Eğer gerçekten merak ederseniz bu durumu internette yabancı kaynaklarda bolca bilgi bulunmakta. Evet, geldik en önemli karaktere. Yoshida Shoyo, Yoshida Shonin'in esinlenildiği kişidir. Yoshida, Meiji Restorasyonu'nun fikirsel önderidir. Eğitimci, yazar, askeri bilimler uzmanı ve samuraydır. Yani her türlü becerisi olan bir kişiliktir. Animede de bu kadar güçlü olması bunun tasviri olabilir. Sakamoto, Takasugi ve Katsura ile ilişkisi vardır. Meiji Restorasyonu'na yol açan en önemli samuraylar Sakamoto ve Takasugi'dir. Katsura ise Meiji Restorasyonu'nun mimarı olan siyasetçidir. Meiji Restorasyonu'nun fikirsel önderi olması, animede bu üç ismin öğrencisi olarak temsil edilmesine neden olmuştur. Arkadaşlar umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Ben herhangi bir eserde tarihi olaylara atıf yapılmasına gerçekten bayılıyorum. Bu olay benim çok hoşuma gidiyor. Gintama'da da bunu gereğinden fazlasıyla yapmışlar. Bu onu benim adıma mükemmel yapan şey aslında. Bu olay sadece Gintama ile de sınırlı değil arkadaşlar. Derinliği olan çoğu animede bu sıkça rastlanan bir durum. Tarihten esinlenme olayını diğer animeler için de yapabilirim. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.